Kadın emeği geleceğimizin temeli.
Ama ülkemizde kadınların istihdam oranı sadece yüzde otuz.
bir buçuk milyon yöneticinin ise sadece yüzde on sekizi kadın.
Kadınlar için istihdam artmalı, eşitlik sağlanmalı.
Biz kadınların hak ettikleri yerde olmaları için buradayız.
Eleman nokta net'te kadınların özgeçmiş sayısı erkeklere göre daha fazla.
Her yıl beş yüz binden fazla kadın Eleman nokta net'te istihdam ediliyor.
Ama aynı işi yapan kadınlar erkeklerden yüzde yirmi daha az kazanıyor. Bu adil mi?
Bu eşitsizliği değiştirmek için çalışıyoruz.
Eleman nokta net olarak kadın istihdamını ve toplumsal cinsiyet eşitliğini destekliyoruz. İstihdamda eşit fırsatlara sağlanması için farkındalık oluşturuyoruz. Biliyoruz ki kadın üretirse toplum kazanır, geleceğimiz aydınlanır.